Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en muhteşem görüntülerinden, en özel, en güzel, en muhteşem karelerinden hazırladığım yeni bir videonu sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için hepinize ayrı ayrılıkta teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.